<laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Kaçın kaçın o tarafa kaçın.
İşte bu. Astsubayım bizde.
Komutanım, son şarjör.
Vallahi bendeki de son astsubayım. Artık idare edeceğiz. Sonuna kadar gideceğiz. Sonuna kadar dayanacağız astsubayım.
Bu tarafa alalım.
Çok kan kaybetti. Hemen serum takıp dikiş atmamız lazım. Yaşar serumu ver.
Geldi komutanım.
Komutanım, kan grubu sıfır pozitifmiş.
Evet.
Doğan'ın da sıfır pozitif.
Evet, ben hemen verebilirim komutanım.
Bir dakika, bir dakika.
Komutanım daha çabuk toparlar.
Evet, daha evvel yapmadığımız bir şey değil ama. Tamam yapalım, hadi.
Bunun aç.
Yaşar, Yaşar. Sen komutanın yanına geri dön. Durumu anlat. Boran'a kan vermeye çalışıyoruz de, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Hadi. Ah yakışıklı ah.
Komutanım. Bunlar bizi biraz daha idare eder.
Etmek zorunda teğmenim. Bunlar da bitmek üzere. Mevzileri yakın tutalım.
Emredersiniz komutanım. Timur, sana hediyem olsun.
Sağ ol komutanım.
Okan.
Ah. Aldım bir tanesini sen de. Boş bırakma.
Komutanım, şunlardan biraz daha olsa çok iyi olacak.
Adamlar akıllı Timur. Adamlar akıllı. Leşini bırakıp silahını alıp kaçıyor. Mühimmatımızın bittiğinin o kadar farkındalar ki. Ah, ah.
Oh. Son mermimiz de bitti. Yapacak bir şey yok. İnelim bakalım aşağı. Yaş. Sağ ol Yaşar.
Sen sağ ol komutanım.
Hadi al gel silahı. Boran nasıl?
Kan veriyorlar komutanım. Ercan komutan dedi ki kanı alınca toparlarmış.
İyi haber. Komutana gidelim Yaşar. Bundan sonrasına yakın mevzilerde devam edeceğiz.
Emredersin komutanım.
Ko komutanım.
Boran, koçum iyi misin?
Komutanım mevzi.
Dur asker.
Dur, dur koçum sakin yavaş.
Komutanım, arkadaşlar ihtiyaç.
Tamam dur sakin ol yavaş.
Komutanım bize ihtiyaçları var.
Tamam koçum. Önce sen bir kendini toparlayacaksın ki sonra arkadaşlara yardım edeceksin. Böyle bize faydan olmaz.
Komutanım iyiyim ben.
Boran oğlum bak delirtme beni Allah Allah koy kafanı. Asker bu bir emirdir. Buradan toparlanmadan çıkmıyorsun tamam mı? Arkadaşlar size emanet.
Merak etmeyin siz.
Komutan, bizim de bir şey yapmamız lazım. Böyle olmuyor.
Komutanım siz bizim için savaşırken bizim böyle...
Çok sağ olun. Teşekkürler. Ama bu bizim işimiz. Siz, siz benim astsubayıma iyi bakın yeter. Tamam.
Merak etmeyin.
Hadi.
Allah yardımcınız olsun. Çok acele ettim be oğlum.
Evet. Bak zorlanıyorsun.
İyiyim iyiyim. Bu kol iş görür artık. Senin de verdiğin kan beni toparladı. Eyvallah Doğan.
Eyvallah.
Boran.
Komutanım, ben de tam yanınıza geliyordum komutanım.
Çizmişler.
İyiyim komutanım.
Gökçe Bey, bize silah, mermi, tabanca, tüfek ne varsa lazım.
Yüzbaşım evlerde bir şey kalmadı ama yine bakarız.
Tamam, haber bekliyorum sizden.
Tamam bakacağım.
Dikkatli olun. Boran, hadi.
Dayı, işler hiç iyiye gitmiyor.
Haklısın evlat. Ben gidip şu evlere bakayım. Burası sende.
Tamam dayı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.